And by, I shall see you again by and by. The wind blew off the pain in my by. The joy is still the same. You.
A T V ekranının reytingleri altı üst eden macerası Bir Gece Masalı'nın başarılı oyuncuları Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'la dünyanın en prestijli televizyon içerik fuarı MIPCOM için geldikleri Cannes'da buluştuk. MIPCOM, Türk dizilerinin dünyaya açılmasında çok özel ve önemli bir pazar. Bu anlamda başarılı oyunculara hislerini sorarak başlamak istiyoruz.
Çok heyecanlıyım ben. Ben bir de ilk defa buradayım. Sen bayağı bir senedir <laughs> buraya geliyorsun sürekli her yaz galiba.
Aynen.
Ama ben ilk defa buradayım. Çok güzel burası. Atmosfer çok güzel. Ee, mutluyum, heyecanlıyım.
Ben dediği gibi buraya birkaç, birkaçıncı gelişim. Türkiye'nin, Türk dizi sektörünün bu pazardaki yerinin büyüklüğü zaten gurur vericiyken burada şu anda kendi işimiz için toplandık. The Nightfall yabancı ismiyle Bir Gece Masalı için buradayız. Heyecanlıyız. Yani kaç ülkeyle buluşacak, nasıl bir karşılık bulacak bizim için merak ve heyecan konusu. Keyifli burada olmak yani.
Deep minds, we were forced to be alone. Unknowns and nowhere is the same. And even when it seems like there's no way out, we'll grow a little closer. We water, we flow.
Mahir ve Canfeza Bir Gece Masalı'yla en sevilen ikililerden biri haline geldiler. Oyunculuklarıyla gönlümüzü fetheden Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'un aralarındaki uyumu neye borçlu olduklarını merak ediyoruz.
Neye borçluyuz? Yani iyi anlaştık. Bence bunun kesinlikle bir katkısı var.
Hikayenin çok büyük bir etkisi var.
Evet, senaryonun çok büyük bir etkisi var.
Çok güçlü yazılmış bir senaryo, çok e, diyaloglar çok samimi, çok gerçek diyalogların içinde olduğu, sahnelerin, olayların olduğu bir iş. Ee, bunun yanı sıra hani Yazgı'nın yeteneğinden bahsetmeden olmaz. Çünkü kendi adıma kısmından bahsediyorum. Onunla bir oyun içinde bir oyun içinde yer alıyor, alıyor olmak, onunla oynayabiliyor olmak çok keyifli. Karşılığını, her yaptığım şeyin karşılığını alabiliyor olmak çok keyifli. Bu da büyük ihtimal izleyiciye yansıyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Kendi adıma kısmı yani.
Kesinlikle benim için de aynı şekilde. Burak zaten çok yetenekli bir oyuncu. Benim hep çok beğendiğim bir oyuncuydu. Ya burada da tabii ki her zaman birbirimize yardımcı oluyoruz. Bunun bir katkısı var bence.
Ya Allah aşkına bir insan içine karışalım artık ya.
Hı, doğru söylüyorsun gerçi, fark etmezmiş, hadi.
Ya.
Nasıl yani?
Ne?
Bizi burada bırakıp gidecek misiniz?
Eşya toplayacağım demedim mi sana?
Sen de topla.
Benim eşyam var Canfeza. Hem topla benim eşyalarımı sen. Senden izin almamı falan mı istiyorsun? <laughs> Ben anlamadım şimdi. Konuşmuştuk bunları ya. Sıkma beni bu kadar.
Tamam Mahir, sıkmıyorum seni. Sen ne yapmak istiyorsan onu yap, nereye gitmek istiyorsan oraya git, tamam mı? Yürü. Eşyalarımızı toplayalım. Gel.
İnanılmaz ya.
Bir şey diyeyim mi? Hem kızdı hem de üstüne küstü ha.
Yok be, kızdı falan yok, o kıyamaz bana. Hem hasta bana. Problem yok.
Sevgili Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun, Mahir ve Canfeza'da en sevdiğiniz taraflar nedir diye sorsak?
Bence çok gerçek yazılıyor. Yani çok mesela mıç mıç bir ikili değil. Yani e, kavgaları var, birbirlerine kızdıkları noktalar var. Bazen birbirlerinden vazgeçmek zorunda kalıyorlar. Ya bunlar gerçek hayatta olan şeyler. Bir aşkı oluşturan şeyler olduğu için bana gerçek geliyor.
Evet, diyaloglar çok samimi, sahneler çok gerçek. Çok fazla bir şey yapmamaya çalışırken üzerinde çok fazla bir şey koyarken buluyoruz kendimizi. İster istemez bir doğaçlamaya orta, ortaya çıkan sahneler oluyor. Ee, evet, yani hikayesi ve kalemi bununla çok etkili diyebilirim. Sen benim için hazırlanmadın mı?
Hayır, senin için hazırlanmadım. Sare ile dışarı çıkacağız.
Nereye çıkacaksınız ya?
Kız kıza çıkıp nikahımı kutlayacağız işte.
Kız kıza bu saatte.
Ne var saatte Mahir? Gayet erken şu an.
Hayır tabii ki öyle bir şey olmazsa delirdi, kafayı yedi bu kız.
Olacak Mahir. Plan yaptık, çıkacağız.
Nereye çıkacaksınız ya?
Sen çıkıyorsun ya arkadaşınla nikah günü.
Ha sen onun tribini atıyorsun bana, tamam. Ha sen kararlısın, o atacaksın o tribi. Doğru, tamam. Peki. Ben seni böyle göndermem galiba.
Sana sormadım zaten.
Ama sorsan hoşuma giderdi.
A T V ekranında fırtınalar estiren pek çok dizi dünyanın dört bir yanında izleyicisiyle buluşuyor. Kültürümüzden işlerin farklı coğrafyalarda talep görmesi hakkında ne düşünüyorlar? Bu etkileşim oyuncularımızda nasıl bir heyecan yaratıyor? Öğrenmek istiyoruz.
Yani e, aşk aşkın bir ülkesi bir şey yok. O yüzden her yerde aynı olduğu için tabii ki karşılık bulması normal. Ee, Türk insanlarının da bence, e, ben çok duygusal insanlar olduğumuzu düşünüyorum halk olarak. Acıyı da seviyoruz.
Sıcak bir millet.
Evet, sıcak milletiz. Evet, zaten hep söylenir.
Oradaki o sıcaklık, oradaki o o yoğun hal büyük ihtimalle dışarıda öyle bir artı çok pozitif bir etki yaratıyor anladığım kadarıyla. Neyse tamam hadi kalkalım. Ne yapıyoruz biz burada? Ben bu kadar... Ben damat oldum. Bu kadar sefil bir damatlık görmedim ya. Evlendik hala dağ bayırda yatıyoruz. Ya rezillik. Kalk gidiyoruz.
Daha tam olarak evlenmedik.
Evet, imza atmadık daha, doğru. Haydi.
Nereye?
Odaya.
Hangi odaya?
Senin ya da benim odama. Canfeza, nereye olacak?
Ne yapacağız odada?
Ne yapacağız odada? Ee, bohçalarımızı açarız. Nasıl fikir? Bugün bir ton alışveriş yaptık değil mi? Bakarız bakalım ne var ne yok.
<laughs> Niye bakacağız bu şeye?
Gecelikleri aldık ya, bir ton böyle pijama aldık. Onları bir deneriz bakalım üzerimize oluyor mu diye.
Mahir ve Canfeza çok samimi, çok bizden karakterler. Sevgili Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun, hayat verdiğiniz karakterlere kendinizden kattığınız taraflar var mı?
Benim tam tersi kendimden e, eksiltmeye çalıştığım şeyler var. Çünkü normal hayatımda daha böyle enerjik bir insanımdır. Can, evet, evet ki kendimi genel olarak kısmaya çalışıyorum.
Daha kısmaya çalışıyorsun kendini.
Birazcık daha oturaklı bir karakter çünkü Canfeza bana göre. Ben bir şey eklemiyorum o yüzden.
Ben bir şey ekliyorum dersem olmaz şu anda gibi geliyor.
<laughs>
Ya şu var sadece, hafta boyunca çalışıyoruz. E, bir yerden sonra eminim o şeker o çaya karışıyordur. Yani elimizde olmadan büyük ihtimal benim, ben Burak'ın Mahir'e, Mahir'in Burak'a, Yazgı'nın e, Canfeza'ya, Canfeza'nın Yazgı'ya tabii ki geçişleri oluyordur. Ama bunu ne eminim oyuncu olarak, meslek olarak ne biz bunu çok fark etmeyi seviyoruz.
Evet.
Ne de bunun üzerine durmak bizim için çok sağlıklı değil.
Evet, evet.
Hani o ikisini karıştırmak keyifli değil ama sorunuzun cevabı evet, eminim oluyordur.
Evet, ben de katılıyorum. Bir de bir oyuncu olarak e, zaten karakterde kendinden bir şey bulmak veya kendinden bir şey eklemek bize pozitif olarak geri dönmüyor. Tam tersi. Yani bambaşka bir şey hissetmek gerekiyor.
Kesinlikle.
O yüzden <laughs> Burak'a katılıyorum. Ne yapacaksın bu gece?
Yarın heyecanıyla seni düşüneceğim. Evet. Hı? Tam şimdi söylemen gerekiyor. Ben de. Diyebilirsin burada. Çok ciddiyim, sen bana bak. Sen böyle erkekleri çektiren tiplerden değilsin değil mi?
Hayır, saçmalama.
Ne saçmalama. Bana bir kere bile seni seviyorum demedin biliyorsun değil mi? Düşün.
Ben söylemeden anlayamıyor musun?
Hayır, anlamıyorum. Duymak istiyorum. Evet. Evet. Belli ki seviyorsun.
Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'a bize vakit ayırdıkları için teşekkür ediyor. Son olarak başarılı oyuncularımızdan izleyicilerimiz için bir mesaj istiyoruz.
Bizde kalın. Daha büyük şeyler olacak.
Evet. Devam edin. <laughs>
Oh, dream, dream.